You girl, hey.
Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Soccer World Goal savaşıyoruz. Hemen oyunumuza başlayalım. Play dediği yerlere basalım. Ben ilk 4 gol atmıştım. Türkiye maçında bırakmıştım bilerek. Bu golü siz de görün. Ama tabii ki de ilk deneyişte atamayacağım. Hop. Kendisi vurdu. Gol çok güzel yalnız, kim atmış bu golü ben izlemedim bu maçı. Oha lan, adam nasıl atmış golü? Şut geldi. Kaleci uçtu, kurtardı. Ve gol. Ama gol böyle olmadığı için ben 3 yıl olmasına önem veriyorum. Kötü vurduk. Kötü vurduk. Ah, bir yıldız abi. Tam kaleyi tutturmamız lazım. Bir dakika. Kötü vurduk. Şu mavi adamın üstünden geçmesi lazım top. Tam bunun üstünden gidecek. Böyle gidecek. Yapamadık. Aha, yaptık 3 yıldız. Böyle desene oğlum ya. Adam da güzel atmış. Nasıl attıysa artık. Ya bu nasıl şut lan? Oo, güzel. Güzel, sen nasıl gol attın böyle? Salih uçan gibi atmışsın. Direkt kaleci kalenin içine girdi. <laughs> Ayağıyla tuttu lan. Ve gol. İki yıldız, hadi geçelim bari. Bu gol fena gol. Uf uf uf. Bir yapıştı yaptık ama yani golleri çok güzelmiş. Abi sen neymişsin be? Hollandalı adam atmış ya. Kimse adam atmış ya. Asmış asmış.
Nereye atıyoruz? Tabii ki de buraya. Oğlum adam girdi lan. Güzel pas. Verdi. Şut ve gol. Good. Japonya Avustralya final maçı. Ne final lan bu? Hop şöyle bir falsolu orta açalım. Nereye vuruyoruz? Aynen böyle ve gol. 3 yıldız aldık. Orta ayrı güzel, vuruş ayrı güzel. Kaleci böyle izlemiş. Kim lan bu? Ronaldo atmıştır kesin buna. Ben dedim Ronaldo. Uf uf uf. İlk denemede. Abi bu adamlar nasıl atıyorlar ya bu golleri? Şu gole bak ya. Arjantin Nijerya maçı. Oğlum bu adamlar buraya nasıl kafayı vuruyor, bir dakika. Adam buradan ortaya açıyor. Geliyor buradan köşeye vuruyor ya. Orta vurduk ama biz. Kaleci çıkarttı. Gol. Ok. Bir yıldız kabul etmiyorum. En az 2 yıldız olması lazım. Ok. Excellent ve 2 yıldız aldık. Arjantin Meksika maçı. Arjantin'in golü. Oğlum maç 3-0'mış bu Arjantin değil mi? Oğlum nasıl attın? İğne deliğinden sokmuşsun topu ya. Tabii ben çap olduğum için atamadı. Excellent. Paslar excellent. Şut ok. Nasıl bir şey ben de anlamadım. Geçelim bunu hemen. 3-1 bitmiş maç. Orta güzel. Gol çok değişik ama. Gol goldür arkadaş. Pasa bak be. Kaleci uçtu kurtardı. Paslar excellent. Nereymiş? Tam şurası. Ne oldu lan, bir şey geldi. Bundan sonra Türkiye'yi açacağım. Ondan sonra başkalarına geçeceğiz. Ama öncelikle hedefimiz Türkiye. Türk olduğumuz için.
Excellent, excellent, excellent. 3 yıldız yaptık. Hemen baş. Nasıl bir şut çektin lan sen? Uf uf uf, excellent. Kim bu Schweinsteiger mı atan golü? Yok lan, Mesut Özil olabilir. Arjantin Bolivya maçı. Oğlum sen o adamı oradan nasıl gördün lan öyle? Şuna bak. Adamlar dehşet goller atmışlar. Brezilya Almanya maçı. Paslara bak ya. Bir yıldız aldık lan. Şu pasları excellent yapalım bari. Oğlum bu adam var ya. Ben bu adam hayretler içerisinde kalıyorum ya. Kim olduğunu hala bilmiyorum bu adamın da. Şu pası biraz. Evet arkadaşlar, şimdi bakın adam nereden gol atmış. Ama bak ya. Sıfır gibi bir yerden gol atmış. Adam gerçekten atmış. Biz oyunda atamıyoruz daha. Ne yapacağız bilmiyorum. Şimdi atarım ben onu ya. Paslar excellent. Good. Good. Next diyoruz. Amatör bitti. Profesyonel aynısı zaten, bırakın. 660 var. Avrupa, İngiliz, İngiliz, English, İspanya ve Turkish. Açalım. Türkiye'yi açtık. Hemen bir Dovland var. Ben buraya geçeyim hemen. Evet arkadaşlar, bir sorun çıktı. Şu an bizim evin burada elektrikler yok. Ben internet çektiğim için şu an olmuyor. O yüzden bunun profesyonelinden devam ediyoruz. Hadi bakalım. Nasılmış? Tam kalecinin üstünde mi? Ve gol. Excellent. İlk vuruşta excellent yaptık. İlk vuruşta excellent yapmayı çok seviyorum ya. Bir de şu uzun pasları çok seviyorum. Yine excellent. Yine excellent ya. Süperim ben ya.
Good day. Good olmaz abi. Of, çok döndürdük. Excellent, excellent. Çok güzel. Bunu kötü vurduk. Good dedik. Of, kötü ya, hadi. Bu golü de ben hiç atamıyorum ha. Ya ne yok ya. Excellent. Ok yine. Excellent yaptık sonunda. Türkiye, Kazakistan. Çok güzel bir orta. Gelişine muhteşem bir şut. Bir daha yapacağım ben bunu. Yapmayacağım, boşver. Devam edelim. Oo kardeş, sen ne yaptın? Zaten bu golü biz öncekinde atmıştık da. 12'dir aynı şutu çekiyoruz lan. Hop hop dedi oğlum ya. Bize excellent demesi lazım. Excellent, excellent, excellent. Adamlar çok dehşet goller atmışlar ya. Ha, geldik yine aynı goller ya. Hop. Ok geldi. Good, good. Bu golü çok beğeniyorum ama bu adam fıstık gibi atmış. Kaleci uçtu, kurtardı. Uf ya, bak şu top 90'a gidiyor var ya. Falsolu falsolu gidiyor. Çok seviyorum. Hemen diğer maçımıza geçelim. Şili mi bu? Bunu bir daha yapacağız. Şöylesine vurayım. Güzel bir pas. Muhteşem çevirdi. Çok kötü bir şut. <laughs> Güzel verdi. İçeri oynadı. Şutunu çekti. Kaleci kurtardı. Good. Good. Bakalım. Ok dedi. Devam edelim hadi.
Aç ortasını. Açtı. Shoot ve excellent. 2 yıldız aldık yine. Ronaldo. Ronaldo good. Dur ben buna bir daha çıkarım abi. Ok dedi bu sefer. Bu sefer de excellent olsun. Yok, bu sefer kaleye bulmadı. Nasıl şut ya? Ve excellent aldık. Bravo. Ya arkadaş, ben bu gole hayret kalıyorum. Bu nasıl bir kafa vuruşudur ya? Lan oğlum bir bırak da şut çekek. Adam nasıl uçmuş, nasıl kafa vurmuş. <laughs> Excellent. Bundan sonra da bir tane de yapalım ve bölümümüzü burada bitirelim. Plase mi veriyorsun ya? Good. Şut ve gol. Bunu da yapalım. Bölümümüzü bitirelim burada. Bir dakika, benim bunu yapmam lazım yoksa excellent. Quit diyoruz şuradan. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bu videomuzu burada noktalıyoruz. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.